Ay çok heyecanlandığım için nefesim bitti. Bir protesto paylaş, bay, başlattım.
Karşı çıktı. Evet, ben bunu
Küstüm bana ne?
Bip. Hiç beğenmedim çekişimi zaten. Çok kötü oldu.
Renklere bakın.
Mutsuzum.
<laughs> Ay tipe bak. Böyle böyle böyle. Çok tehlikeli. Hani yapamayacaksan bu işi bir bırak. Merhabalar. Taşınma vloguma hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Yeni bir ev, yeni eşyalar, yeni düzenler falan filan olacak. Bu süreci de böyle her şeyi kayıt altına almak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Umarım eğlenceli olur. Umarım her şeyi istediğim gibi yapabilirim. İzlemekte kalın. Maskeme bak nasıl duruyor. <laughs> Kaan'a bak nasıl bakıyor. Kaan buraya bakabilir misin?
Bak bak bak.
Kamera var burada.
Bak.
Kaan bizi karşılamaya gelmiş. <laughs> Heyecanlı mısın Serpil Hanım?
Evet.
Anne evde.
Hadi, ay nasıl bak, ay güneş.
Amca.
Benim gibi sabah
Çok güneş.
Büyük amca bu.
güneşini alacaksın yavrum.
Bu büyük amca.
Sabah doğacak.
Gülcan yenge.
Sonra öbür taraftan kadar alacaksın.
Gülcan yenge.
Ondan sonra
Profesyonel bilgilerinle bize şey yapacak mısın?
He. <laughs> Aydınlatacak mı?
Güneş alıyor mu?
Aydınlat.
Gülcan yenge şimdi hangi açıdan nasıl güneş alıyor hepsini bize söyleyecek.
Evet.
Gülcan yenge de orası.
Yok önünüzü alacaksın bir yandan da alacaksın.
Evet, benim odamı söyle Gülcan yenge, alacak mı benim odam?
Alacak alacak.
En çok benim odamı.
Ben yarın gündüz de geleyim güneşte çekeyim size.
Sizin oda güzel, büyük müymüş? Böyleyken bir küçük gibi geliyor. Küçük ama. Benim oda bayağı, daha da küçük geldi. Dur şöyle. Manzara güzel ama. <laughs> Şimdi de Gel annem. Buraya, buraya yatağımı sığdırabileceğiz mi? Bence sığmayacak. Sığmayacak. Kaan beğendin mi?
Özellikle salon ve mutfağı çok önemli.
Benim maskelerim hep büyük oluyor ama bu oda düşündüğümden de küçük olacak. Gülcan yenge teşhis
Koydum yavrum koydum koy alacağınız güneşi.
Alacağız mı? İyi bak.
Zaten biraz önce bir haber geldi.
Ya anneciğim gidin ya.
Evdeki tezgahı koymuşlar.
Bir sürü ses vardı. Vallahi saçma sapan şeyler çektim ama. Ne çektin sen? Hiç bilmiyorum, böyle oda ölçerken falan çekeceğim. Ee, ölçüleri aldık. Şimdi gidelim mobilyalar bakalım. Güzel. Annem bana bizim e, eski odamızda olan bir dolaplı <laughs> yatağı koymayı planlıyordu ama belki sığmaz ve yeni yatak alırım. İşte bazı şeylerden fedakarlık edince böyle oluyor. Evet, tek odan olunca mesela. Ama sen Balıkesir'e bu, ben buraya
O.
İnşallah.
Zor olmadı. Bizimkiler de şey kırmış ya.
Bak aynaya tut.
Bir şey İkinizden birisi gelip şeye bakalım.
Ama karanlık olur ki içeri girdiğimde. Olmuyor.
Bak şu da güzelmiş kare kare. O da güzel güzel.
Fuar var İnegöl'de. O fuara hazırlanan bir üründü yurt dışı için.
Evet, ben zaten yorulduğum için şu an hacı nereye otursam rahat geldim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Çok
Üzerindeki kumaş
Neler hissediyorsunuz?
Ee,
Henüz bir şey olmadı. Çok yakına. <laughs> Henüz bir sonuca varamadık. Gezmekteyiz hala ama. Modele bakıyorum.
Ben yatak ve dolap istiyorum ama Aybüke istemiyor yatak ve dolap almak.
Hem ayrı oda alıp alıp <laughs> alıp hem olmaz.
Lütfen Aybüke ablam izin verirse alacaklar.
Hayır, hiçbir şey beğenmiyorsun. Hayır, her şeyi beğeniyoruz.
Seçiyorum, araştırıyorum.
Bizim için yumuşaklık ve büyük.
Bak bu renkleri beğeniyorum.
İçeride gezmemiz çok kısa sürdü çünkü içeride hiçbir şey yoktu. Yani koskoca beş katlı pasaj. <laughs> Hiçbir şey yok, her şey aynı. Minel'le oturduk. Kahve içecektik ama kahve yoktu.
Evet ama kahretsin kahve yoktu.
<laughs> Kahve o sodaya kaldık. Olsun, Minel bize yapar gidince.
Sodaya kaldım. Evet evde görüşürüz.
Aynen. Artık çok daha yakın olacağız. Heyecanlı mısın?
Evet çok heyecanlı, bir sürü plan yaptım kafamda.
<laughs> Gezdireceksin bizi.
Gezeceğiz evet, bir sürü yerlere gideceğiz.
Tamam, buralar artık Minel'den soruluyor. Videolarımda daha çok Minel göreceğiz.
Merhabalar arkadaşlar.
Taşınma vloguna bence bu da gelebilir. Sonuçta siz de taşınıyorsunuz. Ve
Evet. Serbestler olarak taşınıyoruz.
taşınıyoruz. İnsanlar taşınma vloguna geldi.
Evet.
Bize sandalye taşıyor. Ki aklıma gelen ismi bu espriyi yapmamalıyım.
İnsanlar İşte kardeşim çekmiyor.
<laughs> Gerek yok. Çünkü Aybüke bana yatak alınmasına karşı bir protesto paylaş, bay, başlattı.
Karşı çıktı. Evet, ben bunu desteklemiyorum.
Bakın bir saniye kendimi açıklamak istiyorum. Hem tek oda. Bak tamam çekme kardeş, yorumlara yazarım. <laughs> Minel evini gezdirmek ister misin?
Evet, hemen gidelim.
Bakınız. Yani şu hareketi yapacaksın.
Sana hoş geldiniz.
<laughs> Minel'in odasından daha büyük bir balkonları var. <laughs>
dokuz metre. Manzaramız.
Buraya ne yapıyoruz?
Burada sabah sporumu yapıyorum.
Yaz kış. Montla falan da burada otururuz.
Temiz hava. Buraya barbekü koyacağız.
Hı.
Barbekü yapacağız.
Tamam.
Şey, video çektim. He.
E, madem taşınma vlogu yapıyoruz, biz de bir taşınma olamadı, bari sizin taşınmanızı çekelim.
Ha, evet, evet, evet.
Ama Gülcan yenge, bu tuvalette çok güzel video çekilir. Ben size gelip burada <laughs> video çekerim.
He. Çeker çekerse bizim evde videolar.
Baksana şurada şöyle.
Aa
Şu an açıklama yapabilir miyim?
Yap hadi.
<laughs> İki kişiye bir oda. Bir kişiye bir oda.
Kameraya bak.
Ama ben kendime bakmak istiyorum. <laughs> O yatak istiyor. Ben de diyorum ki alınmasın. Zaten tek odası var ve yatağı var.
Bir tek odada kalıyor niye? Yatak de, ama öyle değil yani. Niye?
Haklısın abi, susar mısın?
Hepimize, hepinize yeni yatak alınırsa ben de yeni yatak isterim.
O zaman ben yeni odaya geçeyim. Sana yeni yatak alınsın, sen Belemir'le kal.
Sizin odanız eski mi?
Hayır, tek odaya geçeyim.
Tam küstüm bana ne?
Gerizekalı.
Annen aramış benim.
Mobilya arayışlarımızın ikinci günündeyiz. Şimdi başka bir mobilyacıya doğru gideceğiz.
İnşallah varacağım.
Beloşçuğuma da yatak alacağız. Ve bana da. Çok heyecanlı.
Evet.
Bir de dolap bakacağız.
Video. Hello.
Bilginiz olsun.
Çekiyorum bak.
Dilediğiniz renkte yapabiliyoruz. Yüzlerce renk seçeneği. Ama orada bitti. bin dört yüz, o da bin lira.
Yoruldum.
Bizde şey yok. Abartı.
Bip. Ne basarsan.
Bunun eni nedir?
bir otuz.
Kay bakayım anneş ben.
Her ebat, her ölçü yapabiliriz.
Uh.
Ecrin bir otuz bak. Şimdi.
bir otuz iyi mi? Daha mı şey? Aynanın boyutunu büyütme gibi öyle bir şeyimiz olur mu?
O otuz beşlik aynı takarız, o yirmi beş.
Renk seçenekleri nereden görebilirim?
Kartele var burada. Mesul etmiyor. Kimse bunları yapmıyor.
Hiç beğenmedim çekişimi zaten. Çok kötü oldu.
Renklere bakın.
Mutsuzum.
<laughs> Böyle tırtıklı bir renk. Dolapta bunu seçtik en son.
Evet.
İstediğimiz gibi içini tasarlayacağız. Bunu da hallettik.
Gideceğim gideceğim.
Alışverişin kaçıncı günündeyiz baba?
Sayamadım. Çok geldi.
Sürekli bir şeyler bakıyoruz ama sadece daha bir dolap aldık.
Ben olsaydı bir günde bırak bir saatte her şeyi alırdık.
Evet. En son ben buradayken trip atıp gitmiştim. Şimdi yeniden geldik.
Şimdi ne atıyoruz?
Yatakları.
Tarp atıyoruz.
Trip, trip atmıyoruz çünkü ben de yatak <laughs> alacağız o yüzden.
Neredeydi o ya?
Burası işte. Buradan alacağız.
Burada mı bak?
Model olarak e, bunu beğendik. Bunun tek kişiliği olacak. Aybüke ile Belemir bu renginden beğendi. Ben de Bu rengini beğendim. O rengi de şöyle oluyor işte. Koltuğa, dolabıma uysun diye. Bunu da hallettik bence kolayca. Üstümdeki tişört lisede yaptığımız bir projeden kalan bir tişört. Çölyak hastalığına farkındalık projesi. Hatta Kanal D haber bültenine çıkmıştık. Ay tipe bak. Öğlenden beri evi temizliyoruz. Teyzem, annem, ben. Sonra yengem de geldi yardıma, babam falan işte. Hallettik ama kaba temizlik bitti. Eşyalar gelince sonra tekrardan temizlik yapılır. Yorulduk tabii doğal olarak. Evi yerleştirirken görüşürüz. Son sürat taşınmaya çalışmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar annem hiçbir şey beğenmiyor. Bu şekilde olmaz, biz taşınamayız. Şimdi evimize gidip mutfağımızı yerleştireceğiz. Birkaç gün sonra da nakliyeyle eşyalarımız gelecek. Evi yerleştirme çalışmalarımız genelde bu şekilde bitiyor ve yapmıyoruz. <laughs>
Sonra çok yoruldum.
Çok çok yorulduk, çok şey yaptık değil mi anne?
Yok.
Evet.
Duymasın artık bütün YouTube. YouTube muydu kız?
Ya ne zaman bitecek anne, ne zaman taşınıyor?
Bir aya kadar biter inşallah.
Değil mi, böyle böyle? Ve büyük taşınma günü. Saat sekiz buçuk ve gidiyoruz. Evdeyiz ve yerleştirmeler son hız devam ediyor. Tetalarımla nakliye gelmeden evi halletmeye çalışıyoruz. <laughs> Teta mutlu musun? Bizim evimizi yerleştiriyorsun diye.
Çok, çok mutluyum. İnşallah çeyizinizi de yerleştiririz böyle.
Her yer her yerde gerçek anlamda. Yani bütün bu incikler cincikler bir kutular burası salonda, benim odam öyle. Benim odamın dolapları iki gün sonra geleceği için her şeyi oraya koyduk. Ve benim çantam odanın en ucunda, oraya asla gidemeyeceğim. Hatta göstereyim. Odamın haline bakın. Benim çantam şu uçta. Ve asla gidemem. Dedikodu mu yapıyorsunuz? <laughs>
Katmanlı da değil.
Duyulmuyor, duyulmuyor. <laughs> Merak etme.
Lütfen Aslı biraz şey yapayım, çok rica ederim.
Gün bitti. Ama çok erken bitti. Saat on bir buçuk falan. Tabii sabah sekizden beri yaptığımızı düşünürsek çok. Her şey karman çormandı hızlı olduğu için. Yani cumartesi öğleden sonra dedik ki tamam yarın sabah nakliye gelsin. Ve bütün evi, dolapları, dolapları, işte mobilyaları falan öyle hazırladık. Gerçi öyle hızlı da olmasaydı bizim bu taşınma süreci haftaları bulurdu bence. Şimdi de neredeyim? Odamdayım. Ee, odamın <laughs> en son hali bu. En azından bir şeyler boşaldı. Bunların çoğu benim kıyafetlerim. Bazıların içinde yeni yıkanmışlar falan var. Kanepemi açtım, onda yatacağım. İki gün sonra yatağım ve dolabım gelecek. Evet, evdeki herkesi yerleştirdik. Dolaplarını, kıyafetlerini. İki gün sonra da kendim <laughs> artık. Ve yarın online derslerim başlıyor. Evet, sonunda okulumda başlatabildi dersleri. Teşekkürler Balıkesir Üniversitesi. Baksanıza, sivilcelerim arttı yani. İki gün <laughs> nemlendirici süremedim. Böyle mi gezeyim? Taşınmamızda emeği geçen tüm akrabalarımıza öpücüklerimi yolluyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bu zorlu süreçte bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler. Acaba nasıl bir vlog oldu biliyor musun? O kadar şey çektim ki böyle. Saçma. Yani alıyorum birden kamerayı, birilerinin yanına gidip çekiyorum falan böyle. Aa, aklıma gelmişken de söyleyeyim. Kanalıma abone olun. Abone olun. Hadi iyi geceler dostlar. Siz de uyuyun. Akşam izliyorsanız. Sabah izliyorsanız da uyuyun. Uyumak güzeldir.
Dolabım geldi. Geç de olsa taşınma sürecim bitecek gibi. Yani daha yatağımın gelmesine var. Sürekli aksiliklerle dolu bir taşınma süreci olduğu için ta- e, yatağımızın gelmesi de ertelendi. Şimdilik koltukta uyumaya devam. Ama dolabım geldi. Ay, aynadan da bütün dağınıklıklarım görünecek ama şu bantları çıkarmayın dediler de. Dolabın içini de sileyim. Sonra yerleştirirken görüşürüz.
Bu ceketi Balıkesir'de pazardan beş liraya almıştım.
Hmm, göstereyim mi?
Gösterme dağınıklıklarımı.
Aha, dolap. Ve ben. <laughs>
Bütün dağınıklıklarımı ortaya çıkardım Delemir. Ben hep gizliye gizliye çekmiştim.
Bir ama.
Delemir nasıl çekiyorsun ya?
Seni çekiyorum ben, bakıyorum, merak etme.
Süper, tamam. Sen biliyorsun ben karışmam.
Abla ya kötü gözüküyor sanıyorsun ama bak böyle gözüküyor, güzel gözüküyor.
Tamam tamam ben tamam haklısın, özür dilerim, sana güveniyorum. Ben de peşimden deniyoruz.
Ben kameraman olmak istiyorum.
Böyle işte. Arkadan sığdı. Ne güzel.
Çok merak ettim. Kameramanlık ne zevkli bir şeymiş ya. Mesela Meryem Can'ın kameramanı <laughs> olmak isterdim. Çünkü bir yerlerde kalıyor.
Hayır.
Ben de eğlenirdim belki. <laughs>
Sanırım dünyanın en taşınamayan insanı benim. En yerleşemeyen de. Bugün de bazam geldi. Ay bunu bunu doksan dokuz sente almıştım Riga'dan. Bakınız. <laughs> Şey gibi. Aa, dolabın aynamın şeyini çıkartmışlar. Dün ben her şeyimi askıya astığım için annem bana kızdı. <laughs> Dedi, ne yapıyorsun öyle, bütün eşyalar askıya asılır. Okullar açılacak diyorlar. Ben daha yeni yerleştim. Bir daha toplanmak <laughs> istemiyorum. Yani açacaksanız önceden açsaydınız. Vallahi ne çektiğimi hiç bilmiyorum. Yani taşınırken neler çektiğimi biliyorum ama şu kamerayla ne çektiğimi bilmiyorum. Of, o çok güzel espriler. Bravo Ecrin. Hani yapamayacaksan bu işi bir bırak. Bakın haline baksana. Çok kötü ya. Bu Ruak'tan mahvetti dudaklarımı. Açamıyorum böyle ağzıma. Biraz açıyorum, kenarları acıyor. Full böyle <laughs> sanki tavuk yağlı bir şey yemişim gibi. Ağzımın kenarlarına krem falan sürüyorum. Ve bitti dostlar. Sonunda gerçekten tam anlamıyla yerleştim. Masamı da göstereyim. Böyle de bir masa aldım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olun, yorumlar yapın, videomu beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.